Bugün Anadolu Buluşmaları programımız kapsamında Tokat'ta ilçeleriyle beraber büyük bir tarama programını inşallah gerçekleştireceğiz. S T K'larla buluşma, halkla buluşma, esnafla buluşma programımızı gerçekleştireceğiz. Cenab-ı Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Tabii büyük kongremiz, üçüncü olan büyük kongremiz çok muazzam bir şekilde gerçekleşti. Muazzam bir katılım ve coşkuyla üçüncü olan büyük kongremizi on altı Kasım'da yaptık. Ve üçüncü büyük kongremiz sonrasında ilk Anadolu Buluşmaları programımızı da bugün Tokat'ta gerçekleştiriyoruz. Yeni dönemin ilk çalışması olarak, Anadolu Buluşmaları çalışması olarak bugün Tokat'ta gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı eylesin, bereketini arttırsın inşallah. Değerli basın mensupları, kıymetli kardeşlerim, dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biliyorsunuz bütçe oylaması vardı ve bütçe iktidar kanadının oylarıyla kabul edildi. Biz yeniden Refah Partisi olarak bu bütçeye ret oyu verdik. Çünkü bu bütçede iki nokta yetmiş dört trilyon liralık bir faiz ödemesi var. altmış milyar dolara tekabül ediyor bu faiz ödemesi. Geçen seneki bütçeye göre bu sene bütçe yüzde yirmi sekiz büyürken faiz ödemeleri yüzde kırk bir oranında büyüyor. Yani bütçenin içerisinde faizin payı artıyor. Bütçe büyürken faiz daha büyük bir hızla büyüyor. iki nokta yetmiş dört trilyon lira, altmış milyar dolar faiz. Bu faize verilecek parayla Türkiye genelinde yedi yüz elli bin adet üç artı bir konut inşa etmeniz ve vatandaştan hiç para almadan bunları kendisine vermeniz mümkün. Bir senede faize verilecek parayla. Yine İstanbul'da deprem riskinin çok yüksek olduğu İstanbul'da beş yüz bin adet üç artı bir konut inşa edebilirsiniz ve İstanbul'un kentsel dönüşüm ihtiyacının üçte birini karşılayabilirsiniz ve vatandaştan da hiçbir para almadan bunu yapabilirsiniz. Bir senede faize verilen parayla. Yine bir senede faize verilecek parayla altmış üç bin adet küçük ve orta ölçekli işletme kurabilirsiniz. bir milyon istihdam sağlayabilirsiniz. Faizin nasıl bir canavar olduğunu böylece görmüş oluyoruz. Bir senede faize verilecek parayla altmış üç bin adet işletme kuruluyor ve bir milyon istihdam sağlanıyor. Ülkemizdeki üç bin S M A hastasının bütün hepsinin tedavi masrafı faize verilen paranın yüzde beşi kadar bir para.
Faize bir senede gidecek parayla yüzde beşiyle Türkiye'deki bütün S M A hastalarının tedavisini devletin üstlenebilmesi mümkün. Faize verilen parayla on bir milyon asgari ücretlinin maaşını kırk dört bin liraya çıkartabiliyorsun. Yani yarısı devletten, yarısı işverenden dersiniz. yirmi iki bin işverenden, yirmi iki bin devletten veriyorum dersiniz. İşverene de yük olmadan asgari ücreti kırk dört bin liraya çıkartırsınız. Bu faize verilen parayla. Faize ödenen paranın sadece yüzde yedisi ile en düşük emekli aylığı alan üç milyon emeklimizin maaşını asgari ücretle eşitleyebilmeniz mümkündür. Açlık sınırının altında perişan olan milyonlarca emekliyi rahat bir nefes aldırabilmeniz mümkündür. Ve yine faize verdiğiniz parayla tek seferde iki yüz on beş bin öğretmeni atayıp yirmi yıl boyunca da bu parayla maaşlarını verebilmeniz mümkündür. Bizim borç, faiz, zam, vergi ekonomisi <clears throat> derken neyi kastettiğimizi göstermesi bakımından bu rakamlar, bu kıyaslamalar son derece önemli. Biz bütçeye yeniden Refah Partisi olarak neden ret oyu verdik? Çünkü ailenin korunması ve güçlendirilmesine ayrılan payın yüz yirmi altı katı faize veriliyor. Sadece bu da değil, bağımlılıkla mücadeleye ayrılan payın yüz seksen üç katı faize veriliyor. Çocukların korunması ve gelişiminin sağlanması için ayrılan payın elli katı faize veriliyor. Kırsal kalkınmaya ayrılan payın kırk beş katı faize veriliyor. Tarıma ayrılan payın altı katı faize veriliyor. Sanayinin geliştirilmesi, üretim ve yatırımların desteklenmesine ayrılan payın on beş katı faize veriliyor. Tam bir faiz bütçesi. Rahmetli Erbakan hocamız olsa dün mecliste de bir arkadaşımız söyledi. Sizi gidi faizciler sizi derdi bunlara. Gerçekten de bu rakamlar bize Erbakan hocamızın o konuşmalarını hatırlatıyor. Değişen bir şey yok. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi devam ediyor. Diğer taraftan borçlanma iki nokta yetmiş iki trilyon lira açık var. Bunun tamamının borçlanmayla kapatılacağı ifade ediliyor. Ve yine imtiyazlılara kıyak olarak bir nokta elli yedi trilyon lira gelir vergisinden vazgeçiliyor. yedi yüz doksan dört milyar lira da kurumlar vergisinden vazgeçiliyor. Yani iki nokta dört trilyon liralık zenginden, varlıklıdan alınan vergiden vazgeçiyor. iki nokta dört trilyon lira. Bunun en aşağı bir trilyon lirası iki elin parmaklarını geçmeyen imtiyazlı holdinglere gidecek. Bundan da hiç şüpheniz olmasın.
Yine bu bütçede iki yüz otuz sekiz milyar lira da otoyollara, köprülere garanti ödemesi var şehir hastanelerinin. iki yüz otuz sekiz milyar lira. Son iki yılda dört yüz üç milyar lira bütçeden bu garanti ödemeleri yapıldı. Bu senede iki yüz otuz sekiz milyar lira daha yapılacak. Sayın Cumhurbaşkanı bu projeler için cebimizden bir kuruş çıkmayacak diyordu ama cebinden bir kuruş çıkmayan imtiyazlı holdingler olmuştur. Devlet ve millet olamamıştır. iki yüz otuz sekiz milyar lirada garanti ödemesi. Yani size bir özet hesap yapacak olursam iki nokta yedi trilyon lira faiz, bir nokta yirmi beş trilyon lira imtiyazlı holdinglere aktarılan, iki trilyon lira da israf dediğiniz zaman altı trilyon lira yapıyor. altı trilyon lira yüz kırk milyar dolar demektir. İsrafa, faize ve imtiyazlı holdinglere giden para. Biz yeniden Refah Partisi olarak işte bu sisteme, bu düzene karşıyız ve inşallah milletimizin de desteği ve teveccühüyle geleceğiz ve aynen Erbakan hocamızın bin dokuz yüz doksan altı doksan yedide başbakan olduğu dönemde yaptığı gibi bu borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracat odaklı bir ekonomiye geçeceğiz. Önce imtiyazlılar anlayışı yerine önce millet anlayışına geçeceğiz ve paylaşımda adaleti sağlayacağız. Kaynak var, imkan var ama faize gidiyor, israfa gidiyor, imtiyazlı holdinglere gidiyor. Hayır, israfı önleyerek, imtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarılmasını önleyerek ve milli kaynak paketlerimizde denk bütçe yapacağız. Böylece faize giden bu trilyonlardan da ülkeyi kurtaracağız ve bütün bu imkanla faizden kurtarılan, imtiyazlı holdinglerden kurtarılan, israftan kurtarılan paralarla da işçinin, memurun, emeklinin, çiftçinin, köylünün, küçük esnafın, sanayicinin, üreticinin yüzünü güldüreceğiz. Bizim anlayışımız önce <clears throat> imtiyazlılar değil, önce millet anlayışıdır. Şimdi Tokat'tayız. Son olarak buna da inşallah kısaca değineyim. Kelkit Ovası, Artova, Kazova, hepsi birbirinden verimli arazilere sahip. Bu kadar zengin bir iklim ve toprak yapısına sahip, birbirinden zengin meraları ve yaylaları, yaylaları olan bir ilimiz son yirmi yıldır sürekli göç veriyor. Neden böyle? E çünkü tarımla uğraşan aileler yeterli bir kazanç sağlayamıyorlar. Neden sağlayamıyorlar? Girdi maliyetleri çok yüksek, taban fiyatları düşük. Yeterli destek ya sağlanmıyor.
Neden sağlanmıyor? E çünkü paralar biraz önce söylediğim gibi faize, israfa ve imtiyazlı holdinglere gidiyor. Türkiye'de üretim yapan bir çiftçi traktörünü aldığı mazotta yüzde yirmi K D V ödüyor ama lüks yat sahibi yatına aldığı yakıtta K D V ödemiyor. Biz bunun için bundan birkaç ay evvel kampanyamız sırasında dedik ki marinada varsınız, tarlada yoksunuz dedik. Çiftçiye, köylüye destek yok ama lüks yat sahiplerine destek var. Tokat'ın ovaları Türkiye'nin en verimli arazileri olmasına rağmen Tokat'a Antalya'dan domates geliyor. Çünkü çiftçi maliyetlerle baş edemiyor, mazot pahalı, girdi maliyetleri yüksek, kar edemiyor. Öyle olunca da her geçen sene daha çok çiftçi çiftçiliği bırakıyor. Cenab-ı Allah'ın verdiği bu nimetlere rağmen bu üretimi yapamıyoruz. Niçin? E biraz evvel söyledim işte. Kırsal kalkınmaya ayrılan payın kırk beş katını faize verirseniz, tarıma ayrılan payın altı katını faize verirseniz, Tokat'taki çiftçiye, köylüye imkan kalmaz. Peki bunun yanında sanayi yatırımı var mı? Bu da yok. Mevcuttaki sigara fabrikası ve takım tezgahları fabrikası, Allah gani gani rahmet etsin, rahmetli Erbakan hocamızın temellerini attığı fabrikalar. Daha o zamandan bugünleri görerek bu işsizliğin önüne geçebilmek için, Tokat'ı kalkındırabilmek için bu temelleri atmış. Türkiye'nin dört bir yanında attığı temellerde olduğu gibi. Şimdi bu fabrikalar kapatılıyor ve böyle olunca köylerde, kırsalda tarım ve hayvancılıktan para kazanılamıyor. Merkeze gelse merkezde çalışacak bir iş imkanı yok. Böyle olunca da Tokat gün geçtikçe eriyor ve göç veriyor. Ülkemizin sayılı tarihi ve kültürel şehirlerinden birisi olan Tokat'ta turizm de yeterince değerlendirilmiyor. Bunun en büyük etkilerinden bir tanesi, etkenlerinden bir tanesi Niksar Akkuş Ünye yolunun bir türlü yapılmaması. Tokat'ı Karadeniz'e bağlayacak olan yol neden ödenek ayıramıyoruz? Neden? Çünkü paralar israfa, imtiyazlara ve faize gidiyor. Tokat altı yüz bin nüfusuyla hızlı trenin de olması gereken bir yer. <clears throat> Ama bunu da getiremiyoruz. Avrupa'nın ellilerde, altmışlarda, yetmişlerde yaptığı hızlı trenleri daha biz maalesef iki bin yirmi altıya geldik. Daha hala daha her yere bağlayamadık. Sivas'a bile on sene gecikmeyle daha yeni gidebildik. Halbuki Tokat gibi bir yerde hızlı trenle Ankara'ya bağlantısının olması son derece önemlidir. Ama borç, faiz, zam, vergi ekonomisi nedeniyle bunlara imkan kalmıyor. Dolayısıyla biz inşallah Yeniden Refah Partisi olarak Kaynakları üretime, istihdama, ihracata, Ar Ge'ye, yüksek teknolojiye aktaracağız. Kaynakları çiftçiye, köylüye, küçük esnafa, işçiye, memura, emekliye, bu kaynakların asıl sahibi olan millete aktaracağız. Kaynakları israfa, imtiyazlılara ve faize aktarmayacağız. Paylaşımda adaleti sağlayacağız. Adil ekonomik düzene hakim kılacağız. Elimizde referanslarımız var, iş bitirme belgelerimiz var. bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yılında Erbakan hocamızın başbakan olduğu hükümet bu söylediklerimizi yaptı. Rantiyeye giden muslukları kesti. Faize giden muslukları kesti, denk bütçe yaptı. Kamu tek hesabına geçti. İsrafı, lüksü, şatafatı, yolsuzluğu önledi. Zarar eden kamu kuruluşlarını kâra geçirdi. Rantiyeden kurtardığı, israftan kurtardığı ve aynı zamanda faizden kurtardığı imkanlarla milletin yüzünü güldürdü. Cumhuriyet tarihinin en büyük bolluk ve bereket dönemi o dönemde yaşandı. İşçi, memur, emekli, çiftçi, köylü hepsinin cebine para girdi. Öğrencilerin bursları arttı. Bütün bir piyasa canlandı ve ekonomi hareketlendi. Çünkü milletin cebine para girdiği için. Alışveriş arttı, alışveriş artınca üretim arttı ve bütün bir piyasanın, ekonominin çarkları dönmeye başladı. Dolayısıyla bunları söylerken yapacağız, edeceğiz demek yerine yaptık, yine yaparız diyoruz. Referansımız var, milli görüş tarihinde bunun örneği var. İnşallah yine geleceğiz ve yine yapacağız. Bu aziz milletin yüzünü yine milli görüşle, yine refahla güldüreceğiz inşallah. Bu vesileyle ev sahibimiz Tokat İl Başkanımıza, Tokat İl Teşkilatımıza, hanım kollarımıza, gençlik kollarımıza, ilçe başkanlarımıza ve tabii ki burada bizimle birlikte programı icra edecek olan çok değerli genel başkan yardımcılarımıza, M K Y K üyelerimize, genel başkan danışmanlarımıza, genel merkez heyetimize de teşekkürler ediyorum. Değerli basın mensuplarına ilgileri dolayısıyla, teşrifleri dolayısıyla bir kez daha teşekkür ediyorum. Programımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun.